E, bu sene gerçekten çok değişik bir e, katılımcı ve değişik bir dizayn olarak e, başarılı bir şekilde World, World Fuarı'nı görüyorum. Ee, İnşallah böyle devam eder. Tabii ki e, dünyadaki pandemiden sonra işte bu savaşların olduğu yıllardan dolayı da Türkiye'nin önemi dünya üzerinde biraz daha artmış durumda. E, gerek ulaşım gerek üretim konusunda Asya'nın e, Avrupa'ya bağlarının, ulaşım bağlarının, nakliye ücretlerinin çok artmasından dolayı da e, Türkiye'nin önemi biraz daha ön plana çıktı. E, bunu iyi değerlendirmesi lazım Türkiye. Biz de tabii bunu değerlendirmek için de buradayız. Biliyorsunuz uluslararası e, bütün fuarlara katılıyoruz. E, gerek Türkiye'de ve dünyanın diğer ülkelerinde Baktat olarak, çünkü otuz yedi yıl önce kurduğumuz bir şirketin e, sadece Almanya'da Suntat olarak e, pazardayız. Alman pazarına, Almanya içerisine Suntat, diğer ülkelere de hem Baktat hem Suntat, Suntat olarak da pazarlıyoruz. İnşallah e, gittikçe ürün portföyümüz artıyor, çeşitlerimiz artıyor. Çalışma arkadaşlarımızın sayıları artıyor. Bu şekilde de mutluyuz.
Evet efendim, e, e, kaç barkod olarak kaç çeşit ürününüz var? Özellikle son dönemde iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide hangi ürünler Avrupa pazarında öne çıktı?
Şu an üç bin beş yüz barkoda çıktı ürünümüz. E, bunun iki bin civarında Türkiye'den, diğer bin beş yüz civarında da diğer e, hem Avrupa ve diğer dünyanın diğer ülkelerinden getiriyoruz. Onlar da Türkiye'de olmayan, bir de Avrupalı pazarda rekabet şansımız olması gereken ürünleri de gene Suntat olarak Türk, Türk damak tadını e, kendi e, verdiğimiz reseptimize göre de hazırlatıyoruz. E,
Efendim siz gıda sektöründe hem Türkiye'de hem Avrupa'da önemli bir isimsiniz, önemli bir firmasınız. Ee, son dönemde yaşanan e, Ukrayna-Rusya savaşı, tahıl ve gıda sektörünün, gıda tedariğinin önemini bir daha dünyanın gözleri önüne serdi. Siz bu konuda neler söyleyeceksiniz? Gıda sektörüne yıllarını vermiş bir isim olarak.
Tabii ki e, üzücü bir olay. E, bugün gıda sektöründeki, tarımdaki e, gerek Rusya'nın gerek Ukrayna'nın e, hem gübrede hem e, tarım üründe, özellikle buğday ve çeşitli e, yem sanayinde kullanılan tahıllarda e, büyük bir yeri vardı. E, bununla birlikte Türkiye İyi ki bu şeyin içerisine girmedi. E, taraf olmadı, dahil olmadı.
Taraf olmadı, dahil olmadı.
Diğer e, Arap ülkelerinde olduğu gibi bu büyük avantaj oldu. Türkiye bir köprü oldu. E, diyalogdan ve bu sebepten dolayı da e, işlemenin, çalışmanın şu an Avrupa'nın Rusya ile ilişkileri tamamen kopmuş durumda ticari olarak. E, bunu ama Türkiye iyi değerlendirmesi lazım. Değerlendiriyor da belki, inanırım ki. Gelecekte daha çok şey yapacak. Şu an Avrupalıların da ürettiği e, sanayi ürünlerinin e, köprüsü de olma şeyinde. Diğer hem Türk ülkelerine hem e, Rusya üzerine yapılan ticaretler, bu savaşlar gelip geçecek ama önemli olan bu ortamda Türkiye yerini iyi koruması lazım. O diyaloğunu, o köprüyü iyi oluşturması lazım. Önemli olan o köprünün ayaklarının sağlam olabilmesi için e, bun, bu sebeple de e, gıda sektörünü tabii ki yansıttı. Biz de e, oradan aldığımız ürünlerin haricinde başka yerden tedarik etmeye, müşterimizi mağdur etmemek için e, gerek Asya'nın diğer ülkelerinden, gerek Güney Amerika ülkelerinden getirerek e, o boşluğu doldurmaya çalıştık. Müşterimizi mağdur etmemeye çalıştık. E, müşterimizin ağırlıklı ihracat olduğu için, ağırlıklı pazarımızda Avrupa Birliği olduğu için Avrupa Birliği'nin normlarına göre bazı ürünlerimizi direkt oralardan değil de Türkiye'de katma değer sağlayan, iş istihdamı sağlayan getirip ürünlerimizi Türkiye'de çalışarak e, Avrupa normlarına ayarlayarak ambalaj ve paketleme sistemleriyle e, bu iletişimi daha çabuk sağlamaya çalışıyoruz.
Evet, Mustafa Bey, Türkiye'de kaç fabrikanız var? Kaç alanda üretim yapıyorsunuz?
Türkiye'de beş tane üretim yerimiz var. Bunda e, işte Çorum'da paketleme eleme tesisi, bulgur fabrikası, çerez kavurma e, sistemi. Onun haricinde Gemlik'te, Bursa serbest bölgede, e, Akhisar ve e, Turgutlu ağırlıklı üretimlerimiz var. Birçok üretimimizin ihracata yönelik hem limana yakın olması, e, o sebeple e, Turgutlu, bir de e, Ege bölgesinin sebzede ve zeytinde ağırlıklı olmasından dolayı, ekim arazilerinin çok verimli olmasından dolayı o bölgede. Ama tabii ki Türkiye'nin bütün bölgelerinden getirdiğimiz gerek Güneydoğu, gerek Doğu, gerek Karadeniz ve e, Marmara, Trakya gibi bölgelerden de toplayarak getirip kendi şirketlerimizde e, gıda normlarına uygun şekilde hazırlayıp e, pazarlıyoruz, satıyoruz.
Evet, e, ürünler Avrupa'nın kaç noktasına ulaşıyor? Siz e, hem etnik marketlerde varsınız, ayrıca Alman marketlerinde de yer alıyorsunuz.
Evet, şu an Avrupa'da e, genel Türkiye'den elliden fazla ülkeye ihracat yapıyoruz. Ama Avrupa'da e, yaklaşık kırk bin noktada varız. Bunların on beş bin noktası e, sadece Avrupalı mağazalar zinciri. E, gerek Fransa'da, Belçika'da, Hollanda'da, Almanya'da, İtalya'da, Avusturya'da, buralarda e, özellikle Avrupalı mağazalar zincirinin de on beş bin noktasında varız.
Evet, bundan sonraki hedefler nelerdir? E, Suntat ve Baktat olarak.
Tabii ki Suntat olarak Almanya'da e, yani Suntat'ın dışarıdaki talepleri de çok büyük arttı. E, hedefimiz e, yani Avrupalı mağazalar veya dünyanın çeşitli yerlerindeki mağazalar yani Türk ürünlerini bir niş art- e, ürün olarak sadece çeşitlilik olarak bulunduruyorlardı. Ama bizim hedefimiz birçok bölgede de bunu başardık. Bizim hedefimiz olmazsa olmazı standart raflarda e, yani Suntat ve Baktat ürünlerinin haricinde e, Uludağ gazozunun da biliyorsunuz Türkiye'nin bir milli içeceği. Şu an için yaklaşık iki bin beş yüz tır ve konteynerden fazla bir ihracatı oluyor. Uludağ ailesiyle de çok şey, e, yirmi iki yıldır çalıştığımız bir aile olduk. Bir artık e, e, güven çok önemli, e, normlara uymak çok önemli. Sadece e, pancar şekerinden üretilen e, e, gazozlarıyla birlikte dünyanın veya Avrupa'nın özellikle vazgeçilmez bir içeceği oldu. E, Avrupa Birliği biliyorsun e, içeceğin merkezi. Ama biz bunu yirmi yıldır başardık. Yani Sibirya'da buzdolabı satmak gibi bir şey değil. İlk etapta Türkiye'den gazoz getirip de Avrupalı e, mağazalarda pazarlanır mı diye düşünenler şu an için gerçekten onun paralelinde birçok firmanın da önünü açmış olduk.